Videomu izleyen herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte şeftalili ice tea hazırlayacağız. Sıcak yaz günlerinde soğuk buz gibi şeftalili ice tea'nin lezzetine doyamayacaksınız ve videoyu izlediğinizde göreceksiniz ki yapılışı çok kolay. Bunun için önce çayımızı demlememiz gerekiyor. 2 silme yemek kaşığı çayım var. Bunu çaydanlığa koyduktan sonra üzerine 250 mililitrelik su bardağıyla kaynatmış olduğumuz sıcak suyu boşaltıp 7-8 dakika kadar demlemeye bırakacağız. Altında su kaynamayacak. Normalde çay demlerken altında da bir taraftan demliğin altında su kaynıyor ama su kaynatmıyoruz. Yalnızca 2 su bardağı sıcak suyu çaydanlığa koyup kapağını kapattıktan sonra 7-8 dakika demleyip iyice süzüyoruz. Çok fazla demlemeyin. Yapmış olduğunuz iced tea'nin tadı acı olur. Çay demlenirken biz de şeftali suyunu hazırlayacağız. Kabuklarını iyice yıkamış olduğumuz ve çekirdeğini çıkarmış olduğumuz 3 adet orta boy şeftali kullanacağız. Şeftalileri dilimleyin. Çok küçük küçük dilimlemenize gerek yok. Dilimledikten sonra tencereye alın. Üzerine yarım su bardağı kadar toz şeker döktükten sonra 5 su bardağı da normal oda sıcaklığında su ilave edeceğiz. Yine kullandığım su bardağı 250 mililitrelik bir su bardağıdır. Ocağa alın, kaynamaya başladıktan sonra 10 dakika pişirip ocaktan alın. Soğuyana kadar tencerede bekletebilirsiniz. Ardından iyice süzün. Kegir'in içerisine bir tülbent de koyarak iyice süzebilirsiniz. Süzülen şeftali dilimlerini ziyan etmeyin. Blender'dan geçirip kek yaparken içinde kullanabilirsiniz. Çok lezzetli oluyor. Veya yine blenderdan geçirip bir sütlü tatlı yapıp onun üzerine dökebilirsiniz servis esnasında. Ziyan etmemiş olursunuz. Blenderdan geçirin şekerle birlikte birazcık daha pişirip marmelat olarak da kahvaltıda servis edebilirsiniz. Şeftalileri süzdük iyice. Suyumuz hazır, şeftali suyumuz. Çay suyunu da üzerine ekleyerek iyice karıştıracağız.
Çay suyu soğumuştu zaten. Şeftali suyu da soğuk. Hepsini birleştirdikten sonra karıştıralım. Servis anına kadar şeftalili ice tea'mizi buzdolabında bekletelim. Servis esnasında da sürahiye almış olduğumuz ice tea'nin içerisine şeftali dilimi, nane yaprağı ve buz koyarak servis edebilirsiniz. Umuyorum videomu beğenmişsinizdir. Lütfen benim için çok önemli olan beğenilerinizi ve yorumlarınızı eksik etmeyin ve tabii abone olup yanındaki zili de tıklamayı unutmayın. Herkese afiyet olsun.